Tamam biz gidelim o zaman.
Evet.
Sen taşı şunu.
Karneleri bırak gel.
Ya ne alaka kardeşim? Telefonu da ver şöyle ben koyayım.
İçine koy bari.
Dışı.
Tamam dur. Canan telefonu da koydun mu?
Yo, yo koymadım, yuttum. Tövbe tövbe, nereye koyacağım?
Hadi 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 gidelim hızlıca.
Ya şuraya bırakalım.
Sepeti alalım.
Merhaba. Merhaba çocuklar.
Canan çok benzemiyorlar mı diye donatçıyla.
Biz şunu alalım mı? Ne? Evet, çok büyük. Belki ikiz. Bak. Dikkatli ol, bir şeyleri kırma.
Tamam. Bunlar ne ya?
Ya. <laughs>
<laughs> Ben şu tarafa gidiyorum. Hmm. Bakayım.
Hmm.
Bak şundan alayım bir tane.
Şakir. Babamın söylediklerini unutmadın herhalde.
Zaten burada daha çok kız şey var. Ben ne alayım?
<laughs> Em şimdi
Şunu at.
ay al şu sepet at.
Şunları alsam Canan.
Hmm.
Şu, Canan şunları alayım mı?
Neyleri? Tamam. Ben bunu alacağım. Şu.
Allah. Döktüm ama ne.
Şunlar.
Canan burada bana hiçbir şey yok ya. Ben şundan alacağım.
Bir de şunu da al şu.
Şu küçücük bir... Aa evet.
Başka alacağım. Şey yok. Tamam, bu kadar.
Hadi gidelim o zaman.
Gel gidelim.
Ödeyelim.
Ee,
Kaç lira?
yüz yirmi lira. Eh,
Bir...
bizim, bizim yanımızda şu an o kadar para yok. O yüzden e, biz sonra getirsek olur mu? Tamam ama hızlı olun. Bu sepeti de getirebilir miyiz?
Hadi gidelim artık. Hadi gidelim artık.
Getirin getirin.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik. Videomuza abone olmayı,
Kanalımıza abone olmayı